İbrahim Tatlıses'i öldürmek istemişti. Dilan Çitak'tan herkesi şok eden boşanma haberi geldi. Sonunda Dilan Çitak kendi yuvasını da elleriyle yıktı. Bu aralar psikolojisi iyi olmadığı için ard arda kötü şeyler yaşayan sanatçı, bu süreçte yanımda olanları da olmayanları da tanıyacağım demişti. Kocası Levent Dörter Dilan'ın düzelmesini çok beklemişti ama maalesef olmadı. İbrahim Tatlıses'in de ikazlarıyla birlikte Levent Bey önce evini, daha sonra ise sosyal medya hesabından eşinden ayrıldı. Çiftin boşanma iddiaları gündemde dolanırken ardından çıkan gerçekler herkesi şok etti. Evlilik iyisiyle kötüsüyle değil miydi? Tamamıyla yalnız kalan Dilan Çitak'tan herkesi şaşırtan bir haber geldi. Keşke bu dünyaya imparatorun kızı olarak gelmeseydim diyen genç kadın yaşadıklarını gözyaşları içinde anlattı. Para bitti, aşk bitti. Son günlerde Dilan Çitak'ın psikolojisinin bozuk olduğu için babasıyla da arası bozulmuştu. Babasına kumanda fırlatan Dilan Çitak mahkemelik olmuştu. İbrahim Tatlıses, kızım beni öldürmeye kalktı, ondan şikayetçiyim dedi. Bu hata onu gitgide gözden düşürürken tek dayanacağı ise kocasıydı. Birbirlerini çok sevdiği iddiasıyla evlenen çiftin paranın suyu çekince geldiği son nokta takipçilerini de şaşırttı. Genç kadın, evet bu dünyaya bir imparator kızı olarak geldim. Çok çabaladım. Babama kendimi kabullendirmek için yıllarımı harcadım. Ama sonumun buraya geleceğini bilseydim asla kılımı bile kıpırdatmazdım dedi. Ben en büyük hatayı beni büyüten babama yaptım dedi. Keşke onun çatısı altından hiç ayrılmasaydım diyen genç kadının geldiği son nokta sevenlerini çok üzdü. Son olarak polis ekipleriyle tartışan Dilan Hanım'ın üzerinden bu sorumluluk kalktıktan sonra sosyal medyada değişik dans etmeleri ve farklı hareketleri önce takipçilerini endişelendirmiş, daha sonra ise eşiyle arasını da bozmuştu. Acaba Dilan aklını mı kaybediyor diye düşünülürken eşiyle arası bozulan genç kadın sosyal medya hesabından kocasının soy ismini sildiği öğrenildi. Aynı şekilde Levent Dörter'in de sosyal medya hesabından eşini engellediği ortaya çıktı. Çiftin boşanma iddiaları gündeme düşerken sosyal medya üzerinden binlerce yorum yağdı. Dilan Çitak babası terk ettiği için para suyunu çekti. O yüzden de Levent Dörter onu terk etti diye binlerce yorum geldi. Bizler çift için haklarında hayırlısı olsun dileklerimizi sunarken sizler de böyle mi düşünüyorsunuz? Acaba Dilan Çitak babası tarafından terk edildiği için mi boşanıyordu? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.